Alkışla bakayım. Sen de alkışla.
Hayır, ben peynir dedim.
Sen peynir mi dedin? Orada galiba bir tane mandalina canavarı var. Ay korktum ben. Ay bir tane daha mandalina canavarı var orada galiba. Ay. Oy. Oy. <laughs> Her yeri pislettik. Nasıl olsa anne yok evde. Anne markete gitti. Size alışveriş yapmaya. Mama yapacak size. Küçük mandalina canavarı. Susadın mı sen? Susadın mı mandalina yemekten? Bak burada ne var? Aa, abi aldı. Gel gel, sana da var. Gel bak bak. Hadi gel. Düştü, onu alma, onu alma. Hayır olmaz, al bunu. O pislendi, o çöp. Abiye de başka verelim buradan. Abi büyük canavar. Ay, sana da. Tamam. Birazdan su içeceğiz, tamam mı? Senin üstün kirlenmiş. Çok güzel. Seninki kirlenmemiş. Ev birazcık dağıtmışsınız. Kalk bakayım ayağa. Burada yaramaz bir abi görüyorum. Gel buraya. Onu veremem, o çöpe atacağız. Hadi su içelim.